Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son dönemde altın fiyatlarındaki yaşanan anlık değişimler yatırımcıların kafasında soru işareti bırakmaya devam ediyor. Altın almak mı mantıklı, altın satmak mı mantıklı? Sizce elinizde altın tutmak mı yoksa hemen bozdurup satmak mı daha mantıklı? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyoruz. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Yatırım yapmak isteyen, bankada ve yastık altında altınlarını saklayan, günlerce altın fiyatlarını takip eden siz değerli takipçilerimize bugünkü altın fiyatlarından bahsedeceğiz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin üç yüz on T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin üç yüz on T L'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin iki yüz on sekiz T L'den alış işlemi gerçekleştirirken iki bin iki yüz doksan beş T L'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın dört bin dört yüz yirmi üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin beş yüz yetmiş altı T L'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın sekiz bin sekiz yüz altmış T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin yüz yetmiş dokuz T L'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını dokuz bin seksen yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin iki yüz yirmi dört T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın dokuz bin yüz on sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken dokuz bin dört yüz on beş T L'den satışa sunduğu görülüyor. on dört ayar bilezik dokuz yüz on dört T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin üç yüz otuz üç T L'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz altmış iki dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.